Merhaba arkadaşlar, StorBilisim'den ben İbrahim. <clears throat> Bugünkü videomuzda B D W'yi, J R'yi falan ayarlamayı göstereceğim. Saatlerini, ne ödül verip vermeyeceğini. Masa üstünde gördüğünüz gibi eventler programı var. Tıklıyoruz. <clears throat> Programımızın açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, programımız açıldı. <clears throat> Bakın burada gördüğünüz gibi B D W, J R, bir vs bir, Gold Zone, saymalı quest, şeriflik sistemi falan var. Onların ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Şu an programın kendine gelmesini bekliyorum. Odaları falan yüklüyor çünkü. <clears throat> Evet, şu an program kendine geldi. Ee, bakın buraya B D W'yi ekleyebilirsiniz istediğiniz saate. Misal saat kaçta olsun? on sekizde bir B D W yapalım. Her gün olacak. Ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi on sekizde artık her gün B D W otomatik olarak açılacak. Ondan sonra buradan aynı şekilde Juraid, yani J R'yi de buradan saatini ayarlayabilirsiniz. bir vs bir zaten otomatik oyunda kendiniz yapıyorsunuz. V S iki yazıyorsunuz, miktar yazıyorsunuz. Otomatik olarak oluyor. Bu Gold Zone, saymalı quest falan buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan işte Monster I D'sini yazıyor. Bir yaratık kaç tane kesince o ödülü veriyor. Oradan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şeriflik sistemi falan var. Yani oyundaki misallere yetki verebilir, verebilirsin yani siz olmadığınızda karaktere D C atabilir, bana atabilir, notice geçebilir. Ee, bunlar zaten klan notice, online game, alttan game yazdıkları zaman misal aktif game'leri falan gösterir onun için. Buradan event ayarları, önemli olan yer burası. Şimdi B D W'de kazanana elli N P veriyor. Misal siz bunu kendinize göre beş yüz N P yazabilirsiniz. Buraya item kodunu yazarak B D W'de misal kazanana o item kodunu, itemi verir yani bu yazdığınız kodla. Bu geri sayım yaparsanız yani B D W'ye şu kadar kaldı, J R'ye şu kadar kaldı diye şey yapar. Buradan da kayıt et diyorsunuz işte ödül ayarladıktan sonra. Bu pazar event mesela pazarda durdukça N P kazanabilirler, X kazanabilirler, para. Kendinize göre ayarlıyorsunuz. Ondan sonra online hediye, misal online kaldıkça N P kazanabilirler, e, X kazanabilirler, onu kendinize göre ayarlarsınız. Evet, programımız bu şekilde sorunsuz olarak çalışmaktadır arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.